İnfaz yasasıyla alakalı biliyorsunuz biz bir süredir zaten ne olur ne biter diye konuşmuştuk. Şimdi artık e, o beklediğimiz aşamaya gelindi. Bir görüş alalım. Hukukçu Pınar Hacıbektaşoğlu'yla konuşacağız. E, Pınar Hanım merhaba, yayına hoş geldiniz.
Merhaba Zehra Hanım, hoş bulduk.
Daha, daha önce de sizinle işte bu düzenleme neyi getirir, neyi kapsar, neyi anlatıyor, e, artıları eksileri neler, onları hep konuşmuştuk ama şimdi tahliyeler ne zaman başlar, bu da çok merak ediliyor. Bununla başlayalım.
Ee, tekrar duyamadım soruyu.
Tahliyeler ne zaman başlar? Şimdi evet.
Tahliyeler. Ha, evet, tamam. Şimdi tahliyeler muhtemelen e, çok hızlı bir şekilde başlayacak ama bayrama yetişmesi biraz zor gibi gözüküyor. E, çünkü bunun e, yarın e, arefe ve yarın e, gün çalışma var. E, yarın olma, yani şu an zaten e, süreç e, çok kısaldı. Bayramdan sonra artık diyebiliriz. E, bu yönüyle eğer e, bayram öncesi bir beklenti varsa onun şu an e, olması mümkün değil. E, keza dediğim gibi e, yarın veya bugün ve yarın için bunu e, infaz hakimliklerinin bu süreyi e, değerlendirmesi çok mümkün gözükmüyor. E, o yönüyle e, bayramdan sonraya kaldı diyebiliriz.
Peki bu da merak ediliyordu. Bayrama yetişir mi? Bayram öncesinde çıkartılacak, işte yapılacak. Bayramda da böyle bir yani yetişir mi, yapılır mı? Bu da merak ediliyordu. Bununla o yüzden başladık. Şimdi konutta infaz kapsamı da genişletildi. Bu ne anlama geliyor? Hangi suçlar bu kapsama girebilir? Bununla devam edelim.
Evet, özel infaz e, düzenleme, özel e, infaz usulü dediğimiz konutta infazla ilgili e, biraz genişletilme yapıldı. Yani mevcut halinin biraz daha e, otuz, yani bu otuz maddenin ilk gündeme geldiği anda yaptığımız yorumu biraz daha genişleten bir durum söz konusu oldu. O da şöyle, e, özel infaz düzenlemesidir konutta infaz ve bunun sınırları e, yıl olarak, dönem olarak, süre olarak e, daha dar kapsamdaydı bu. Şimdi e, mevcut haliyle, yani komisyondan e, geçtiği haliyle, komisyona geldiği haliyle e, daha e, kısa süreli diyelim, işte beş yıl, dört yıl şeklinde olan süreler şöyle daha genişletildi. Eğer bu konuda yıllık denetimlerle, infaz hakimliği tarafından yapılacak yıllık denetimlerle kişinin henüz hastalığının tedavisinin bitmediği ve kendisini e, öz bakımını yapacak duruma gelmediği tespit edilmesi halinde bu sürelerin daha da uzatılabilme imkanı söz konusu. Şöyle söyleyelim, konutta e, infaz konusu yaşlılar, hasta mahkumlar, engelliler için e, bir düzenleme getirmişti. Tasarıda bu e, söz konusuydu. Bu tasarıdaki durumun şöyle bir üst e, level'ına çıktı diyelim, üst e, düzenleme yapıldı, daha da genişletildi. O da bu hasta ve mahkum hastaların e, öz bakımlarını, kendi hayatlarını idame ettirebilme imkanlarının devam edip etmediğine dair yıllık denetimler yapılacak.
O denetimleri kim yapacak Pınar Hanım?
E, bu konuda eğer infaz...
Şimdi bunu merak ediliyor. Hastalık ya da engellilik gibi gerekçeler hangi belgelerle veya kimler tarafından tespit ediliyor? Mesela bunun denetimi nasıl yapılıyor?
Tabii ki bu şöyle, bu denetim, denetimden önce bu hastalığın e, bir sağlık kurumu tarafından tespiti gerekir ki bu Adli Tıp Kurumu olarak zaten e, daha önceden de belirtilmişti ve zaten uygulamada olan bir e, prosedürde Adli Tıp Kurumu tarafından kişinin hastalığının varlığı ve bu hastalığının e, varlığının da ötesinde kendi hayatını idame ettiremeyeceği şekilde bir hastalık olması gerekir. Yani e, daha önceki düzenlememiz şöyle, mevcut durum ya da cari e, düzenlememiz şöyle: kişinin hastalığının cezaevi ortamında tedavisinin mümkün olmaması gibi bir sınırlayıcı durum vardı. Şu, şu an mevcut durum, onu söyleyelim. Tasarıda bu hastalığın varlığı tamam ama aynı zamanda bir ya bu hastalık e, has, cezaevi ortamında tedavisi mümkün olabilir. Ancak kişi kendi öz bakımını ve hayatını idame ettiremeyecek ve birinin desteğine ihtiyaç duyabilir durumda ise bu hastalık cezaevinde tedavisi mümkün olsa bile tedavisinin mümkünlüğünün yanında öz bakımını yapmayı birinin desteğine bağlı olan bir durumu varsa o halde bu kişi e, özel infaz usulü olan konutta infazının önünü açalım şeklindeydi. Şimdi bu tasarıdaki halini biraz daha genişleten bir durum görüyoruz. Komisyonda konuşulmuş hali demek ki e, bize e, konuşuldu ve bunu biraz daha genişletelim dediler. Onu da şöyle de düşündüler. E, denildi ki bu kişi hastalığı devam ediyorsa, öz bakımına halen birinin desteğine e, ihtiyaç duyacak durumda ise öz bakımı, bakımları itibariyle bu süreleri dört yıldan, dört yıldı çünkü bazı yaşlar için e, dört yıldı ve altı yıldı falan, bunu e, uzatmak konusu infaz hakimliğine verilsin. İnfaz hakimliği bunu denetlesin. Velev ki kişinin durumu hızlıca düzelmiş. O halde bu durumda infaz hakimliğinin denetiminde olsun ve infaz hakimliği bunu tekrar e, süresi olmasına rağmen bunu tekrar adli tıbba sorsun. Bu kişinin durumunda değişiklik var mı diye. Yani orayı biraz daha geniş e, bir e, imkana e, getirdiler diyebiliriz.
Peki Pınar Hanım, şunu da sorayım şimdi, e, yaşlara da, daha doğrusu hastalığı olanlara, işte engelli olanlara, kronik rahatsızlığı olanlara yönelik böyle ama şimdi bakıyoruz e, kadın, çocuk, e, ileri yaşlar için, yaşlar için e, bir e, buna dair de bir ayrıcalık getirildi mi, bir düzenleme sağlandı mı, bir genişleme orada da söz konusu olabildi mi?
O Evet, evet, orada bir değişiklik olmadı. Bakın, e, çocuklu anneler, yeni doğum yapanlar, has, e, engelliler, e, hasta olmasa bile seksen yaş üstü ve yetmiş yaş üstü e, hükümlülerle ilgili e, düzenlemede herhangi bir değişiklik yok. O maddede herhangi bir değişiklik yok.
Hı hı.
O aynen geçti zaten. Yani burada yaşlılar, e, engelliler e, ve çocuklu anneler, yeni doğum yapan çocuklu anneler, bunlarla ilgili ceza infaz kurumunda kalan süreleri dört ve altı yıl şeklinde bu, ya, bu konutta infaz kısmı aynen korundu. Kişi yaşlıysa, kişi engelliyse, kişi çocuklu anne ise onların kalan cezalarının dört ve altı yıllarının konutta infazında herhangi bir değişiklik yok. O aynen geçti. Orası tamam. Genişletilen ve biraz daha farklı bir düzenlemeye getirilen kısım hasta mahkumların hastalığının varlığı ve hastalığının varlığının yanında öz bakımlarını yapıp yapmadıkları durumun konutta infazı mümkün kılan kısmı da geçti. Orada da bir sıkıntı yok. Burada sadece şöyle bir şey oldu. Bu bunun bir denetime tabi tutularak, denetime tabi tutularak infaz hakimliğinin denetimine tabi kılınması ve infaz hakimliğinin denetimin, denetimi sonucunda daha önce de, yani mevcut tasarıda bu belli bir süre dört, burada da işte beş yılı, dört yılı, son üç yılı şeklindeydi.
Hı hı.
Bunun devam ediyor olması halinde üç yıl değil de o senede bir sene daha uzatılması gibi bir durumun infaz hakimliklerine veriliyor olması.
Peki şimdi özellikle kimler, tabii daha önce de konuştuk ama kimler bu mesela yarar, yararlanacak bu düzenlemeden? Mesela toplum güvenliği açısından e, ne anlama geliyor onu birazdan soracağım ama şimdi tekrarlayan suçlar bu düzenlemeden faydalanabilecekler mi?
Şimdi sor, sorduğunuz soruyu yine orada kimler yararlanacak kısmı, burada e, şey değişmedi. Hasta, kişinin hasta olması, yaşlı olması e, Durumlar, e, durumlardan kimler yararlanacak kısmında müebbet ağırlaştırılmış hapis almamış terör suçluları da yararlanabilecek kısmında bir değişiklik olmadı. Yani e, hasta olan terör suçlularının müebbet ağırlaştırılmış ceza almayanları yine yararlanıyor. FETÖ hariç ve çocuk cinsel istismar e, hariç olmak üzere müebbet ağırlaştırılmış olmamak kaydıyla diğer terör örgütünden, diğer terör örgütlerinden dolayı mahkumiyet almış her türlü terör suçlusu FETÖ hariç hepsi bu e, hasta olan, e, engelli olan, yetmiş yaş üstü olan, seksen yaş üstü olan, e, anne olan e, herkesi kapsıyor yine. E, o ayrımlar biraz göz ardı edilmesin tekrar. E, müebbet ağırlaştırılmış cezası olmayan ve FETÖ e, suçlusu olmayan herkes yaşlı olması halinde, e, engelli olması halinde, kadın olması, anne olması halinde yararlanıyor. Burada bir değişiklik yok. Mükerrer e, suçlarla e, ilgili durumda yine bir değişiklik yok. E, mükerrer dediğimiz işte e, dörtte dört cezasını yatmak zorunda kalan ikinci mükerreri olanlar yine e, kapsama alındı. Onlar da yine yararlanacak. Yani onlar dörtte dördü değil, dörtte üçünü yatarak yine e,
Yani tekrarlayan suçlular da kısmi olarak mı faydalanacak?
evet, te, aynen orada tasarıda olduğu haliyle geçti. Kız e, dörtte dördünü yatmayacak. Tekrarlayan suçlardan dolayı mahkumiyeti olan hükümlüler e, için şu an dörtte dört değil, yine dörtte üçünü yatarak cezasını infaz etmiş haliyle e, erken tahliye olabilecek. Orada da bir değişiklik yok. Gelelim sekiz madde tekliften çıkarıldı. Ee, sizin o e, üçüncü sorunuz, son sorunuz. E, onu sordunuz. Devam edeyim isterseniz eğer ek bir soru yoksa.
Buyurun lütfen.
E, burada e, benim için birazcık şaşırtıcı olan, aslında çok da e, şey olmuştum, memnun olmuştum bir e, hukukçu olarak. Ancak sekiz maddeden e, iki tanesi özellikle e, çıkartıldı ama e, daha geniş bir çalışma gerektirir, daha ayrıntılı bir çalışma gerektirir diye çıkarıldı. E, Benim için olumlu bulduğum ama şu an tekliften çıkartılan e, çocuk mahkumların e, mahkumiyetinin önce e, kapalı infaz kurumunda, sonra çocuk eğitim evlerinde, merkezlerinde infazına yönelik düzenleme paketten çıkarılmış, e, genel kurulda verilen önergeyle. E, bu şöyle e, izah edilmiş, daha ayrıntılı çalışalım şeklinde bir e, izahattan dolayı e, çıkartılmış. Ben yine bu maddenin e, muhakkak e, sistemimize girmesi gerektiğini düşünüyorum. Çocuk, e, ço- suça sürüklenen çocukların e, infaz, cezalarının infazı yanında onların eğitimleri çok önemliydi.
Evet.
E, muhakkak çocuklar, e, bu suça sürüklenen çocukların kapalı cezaevinden sonra bir eğitim hayatında yer almaları, zorunlu olarak yer almaları e, gerekliydi. O çıkartıldı ama daha ayrıntılı değiştirilerek gelecek e, diye söylendi. Diğeri ise e, paketten çıkartılan diğer madde, bu genel güvenliği kasten e, tehlikeye sokma meselesi vardı.
Evet.
İşte bu toplu yerlerde e, verilecek cezanın arttırılması.
Pınar Hanım, bir virgül koyalım izninizle. Bir son dakika gelişmesi var. Hemen Uğraş Bingöl'e bir bağlantı yapacağız. Ee, Ceza İnfaz Kanunu teklifi yasalaştı ve tahliyeler bugün başlayabilir şeklinde çok önemli bir gelişme var. Söz Uğraş Bingöl'de.
Evet, infaz düzenlemesi dün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilmişti. Milyonlarca insanın, ailenin gözü kulağı cezaevlerinde tahliyeler ne zaman olacak noktasında bir beklenti içindeydi. Adalet Bakanlığı kaynaklarımızdan aldığımız bilgiye göre bugün itibariyle Cumhurbaşkanlığı'nın imzasıyla resmi gazetede yayınlanacak bu teklif ve ardından aynı saatte Adalet Bakanlığı'nın yönetmeliği tüm cezaevlerine gönderilecek ve bugün itibariyle tahliyelerin başlamasını bekliyoruz. Yaklaşık yirmi bin e, mahkum tahliye olacak. Evet, süreci anlatmakta fayda var. Hatırlanacağı üzere uzun süredir düzenlemeye ilişkin bir e, görüşme gerçekleşiyordu. Özellikle komisyon ve genel kurulda dün e, bu genel kurulda kabul etti. Milletvekilleri uzun süren bir mesai yaptı. O mesainin ardından gece saat dörtte bu kanun e, yasalaştı. İnfaz düzenlemesi onuncu yargı paketi yasalaştı. E, hızlı bir şekilde yasalaşması gerekiyordu. Çünkü bayramdan önce tahliyelerin yapılması gerekiyordu. Bu konuda dün e, siyasi parti grupları arasında da bir görüş alışverişi yapıldı. Özellikle e, muhalif kalınan maddeler üzerinde gruplar anlaştı ve otuz maddeden sekizi çıkartıldı ve hızla dün genel kurulda meclis başkanlığı seçimi de vardı ve gece sabah saatlerine kadar milletvekilleri çalıştı ve bu kanunlaştı. Aslında Arife günü bekleniyordu ama dediğim gibi bugün Adalet Bakanlığı kaynaklarından aldığımız bilgiye göre sabah öğlen saatlerinde çıkacak resmi gazeteyle mükerrer olarak yayınlanacak ve bugün itibariyle tahliyelerin başlamasını bekliyoruz.
Evet, Uğraş Bingöl ayrıntıları aktardı. Pınar Hanım, önemli bir gelişme. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Yani ben yetişemez dedim ama e, çünkü resmi gazetede yayınlanması, bu gece yayınlanması e, ancak mümkün olur diye düşündüm.
Evet.
E, yarın da yarım e, gün Arefe nedeniyle öğlen on ikiye kadar. Yani tabii Adalet Bakanlığı burada farklı bir hassasiyetle E, benim bugüne kadar şahit olduğumun dışında bir mesai yapıyor e, ve herkes bir mesai yapacak anlaşılıyor.
Evet.
Demek ki saat beşten sonra da e, infaz savcılıkları ve kalemleri çalışacak. E, eğer böyle olursa tabii ki yani sabaha kadar çalışılacak, yarın da çalışılacak, belki yarın öğleden sonra da mesai devam edecek. E, böyle bir e, fazla mesai aşımı yapan devlet kurumlarımız yap, çalışırsa yetişir.
Peki.
Yani e, resmi gazetede çünkü daha yayınlanmadığı için ben bu gece yayınlanır diye söylemiştim. E, ama gün içinde yayınlanırsa, birazdan yayınlanırsa evet çok hızlı e, ve fazla mesai ek e, takviye şey e, kişiler, e, memurlarımız infaz kalemlerindeki sayılar da arttırılırsa e, yetişebilir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum yayına katkılarınızdan dolayı. Hukukçu Pınar Hacıbektaşoğlu bizlerle birlikteydi. Düzenlemeyi konuştuk.